Değerli yatırımcılar merhaba. Bugün bir Şubat iki bin on yedi yeni bir aya giriş yaptık. Hepinize hayırlı, kazasız belasız, bol kazançlı bir ay diliyorum. Ben Soner Kaya. Evet, e, dün veriler geldi Kanada'dan ve ekonomisi Kasım ayında aylık bazda yüzde sıfır nokta dört oranında büyüdü Kanada'nın değerli yatırımcılar ve dün de bununla ilgili bir tırmanış oldu. Ee, Kanada dolarında görüyorsunuz, dolar Kanada doları aşağı doğru bir meyil yaptı. Şimdi düzeltmeleri görüyoruz değerli yatırımcılar bu saatlerde. Gayri safi yurt içi hasılası artış hızı yıllık bazda yüzde bir nokta altı seviyesine yükseldi Kanada'nın ve her iki veride de piyasa beklentisi üzerinde geldi. Petrol fiyatlarındaki yükselişin Kanada ekonomisine olumlu yansıdığını da görmüş olduk değerli yatırımcılar. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici güveni geriledi dün ve açıklanan verilere göre ülke ekonomisinin Ocak ayında ivme kaybedeceği, e, izlenimi var. Ve, e, söz konusu dönemde tüketici güven endeksi yüz on üç nokta üç puandan yüz on bir nokta sekiz puana geriledi. Bu durum tüketimde yavaşlama olabileceğini gösteriyor. Ve aynı dönemde Chicago Satın Alma Yöneticileri Endeksi P M I ise elli nokta üç puan seviyesinde gerçekleşerek yine ivme kaybetti. Ama unutmamamız gerekir ki yeni bir başkanın göreve atandığı, görevi, e, devraldığı bir aydı Ocak ayı. O nedenle bunlar normal. Herkes, e, önüne bakmaya çalışıyor. Bir de biliyorsunuz Trump'la ilgili, e, çok fazla, e, sıkıntı duyan, e, seçmenler de var. Trump'ı hiç istemeyenler var. Immigration'da göçmenlerin çok büyük sıkıntıları olacağını düşünenler var. E, bunlarla birlikte sıkıntılı, e, bir ay geçirdi diyebiliriz Amerika Birleşik Devletleri. E, ancak yine de bu veriler, e, bu kadar olaya rağmen çok çok kötü değil, onu da söylemek lazım. Üretimde yavaşlamanın devam etmeyeceğini göreceğiz. E, Şubat ayı çok çok önemli olacak Amerika Birleşik Devletleri için. Çin'e baktığımızda Çin'de imalat sektörü satın alma yöneticileri endeksi P M I vardı. Ocak ayında elli bir nokta üç puan ile piyasa beklentisinin üzerinde geldi. Ancak bir önceki döneme kıyasla da, e, az olsa ivme kaybettiğini söyleyelim. Burası, burada yeri gelmişken çok önemli bir ipucu vermek istiyorum. Sürekli biliyorsunuz ekonomik takvime baktığımız zaman, e, biz genelde gelen verinin yeşil veya kırmızı oluşundan dolayı olumlu veya olumsuz olarak algılayıp ona göre, e, işlemler açıyoruz. Bu bir hata. E, şöyle bir hata. Aranızda bilenler vardır ama bilmeyenler için tekrar etmekte fayda var değerli yatırımcılar. Bir önceki veriye mutlaka bakmamız gerekiyor. Yani, e, beklentiyi zaman zaman çok, e, abartarak yazdıklarını görüyoruz sistemde. Gelen veri bir önceki verinin üzerinde bile kalsa kırmızıyla geliyor. Yani, e, Soner Kaya'nın geliri diyelim ki on bin lira, e, Ocak ayında. Şubat ayı beklentisini otuz bin lira yazıyorlar. E, Soner Kaya'nın geliri on beş bin geldiği zaman tabii ki otuz bine göre çok çok kötü, yüzde elli gelmiş oluyor ama, e, bir evvelki ayki geliri on bin, on binden on beş bine çıkan bir gelir var, yüzde elli artan bir gelir var. İşte burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü piyasalar bunu herkes, e, tabii ki yanlış algılamıyor. Piyasalarda büyük para, e, tutan fonlar bunu doğru algıladıklarından dolayı bizim girmiş olduğumuz pozisyonu biz ters olarak düşünürken aslında onların girmiş olduğu pozisyon doğru olmuş oluyor. Çünkü artan bir e, veri, olumlu veride artan bir rakam e, tabii ki o para cinsi için e, iyi bir veridir. Beklentiyi çok çok yüksek yazmak zaman zaman e, bu karmaşayı yaratabiliyor değerli yatırımcılar. Lütfen ona dikkat ediniz. E, özellikle ekonomik takvimle işlem yaparken buradan da onu da hatırlatmış olalım. İmalat dışı sektör endeksi elli dört nokta altı puana yükseldi. Japonya'da ise imalat sektör endeksi Ocak ayında kesinlenmiş rakam, kesinlenen, kesinleşmiş rakamlara göre elli iki nokta yedi e, seviyesinde geldi. Euro dolara baktığımız zaman e, bir sıfır seksen direncini test eden parite sabah e, bir sıfır yetmiş sekizlerde e, işlem görüyordu. Yine e, aynı yeri test edebilecek gücü yakalayacaktır değerli yatırımcılar. Üst kanal bandında e, yüzde elli Fibonacci düzeltme seviyesine denk gelen bir sıfır seksen iki seviyesini aşmakta zorlanabilir. Çünkü önemli bir direnç oluşturuyor. Bu seviye üzerinde ise bir sıfır seksen yedi güçlü direnç, ikinci direnç. Veya bunu da kırarsa tabii ki bir sıfır doksanı çok rahat görecektir, e, ve e, yükselişine devam ettirecektir. Geri çekilmelerde bir sıfır yetmiş dört ve elli periyotluk üstsel hareketli ortalamaya denk gelen bir sıfır yetmiş bir destekleri önemlidir Euro dolarda. Destek bir sıfır yetmiş dört, bir sıfır yetmiş bir direnç bir sıfır seksen iki, bir sıfır seksen yedi olarak not alınabilir. Evet, e, dolar Japon yenine baktığımızda dünkü hareketlerinden sonra yüz günlük üstel hareketli ortalamanın korunması paritede yeni bir yükseliş trendini destekleyecek gibi görünüyor. Bu noktada yüz on üç üzerinde kalıcılık sağlanması çok çok önemli. Yukarı yönlü hareketin devamında yüz on üç elli, yüz on dört dirençleri test edilecektir. Aşağı yönlü hareketlerde ise yüz on iki altmış ve yüz on iki seviyeleri güçlü destekler olarak öne çıkıyor ama aşağı yönde sıkıntı yaşayabilirsiniz değerli yatırımcılar. Çünkü Japonya'dan gelen enflasyon rakamları zaten Japon yeninin de istediği bir ortamı yaratmış oldu. Japon yeninin çok fazla değerlenmesine müsaade etmeyeceklerdir. Sterlin dolara baktığımızda sabah saatlerinde bir yirmi beş yetmiş üç seviyesinde işlemdeydi. Biliyorsunuz parite ve yükseliş eğilimi devam ediyordu. Geri çekilmelerde bir yirmi beş elli ve bir yirmi beş destekleri önemli. iki yüz günlük periyotluk üstel hareketli ortalamaya denk gelen bir yirmi dört desteğinin kırılması ise satış baskısının artmasına neden olabilir. Yukarı yönlü hareketin devamında bir yirmi altı üzerinde kalıcılık sağlaması halinde sterlin dolar bir yirmi altı ile bir yirmi yedi dirençlerini test etmeye hazırlanabilir. Ee, değerli yatırımcılar, sterlinden önemli bir performans gelebilir. Destekler bir yirmi beş elli, bir yirmi beş dirençler bir yirmi altı elli ve bir yirmi yedi sterlin dolar paritesinde. Sarı belaya baktığımız zaman bin iki yüz on dolar üzerinde kalamıyor altın ve geri çekilmenin devamında e, sıkıntı yaşatıyor ve buradan elli periyotluk üstel hareketli ortalamaya denk gelen bin iki yüz dolar desteğinin test edilme ihtimalini görebiliyoruz. Bu seviyenin kırılmasıyla bin yüz doksan ve bin yüz seksen desteklerini gündeme getirebilir ama bin yüz doksandan toparlama gelirse tekrar bin iki yüze çıkabilir. Bu bizim, e, iki durak arası dediğimiz sisteme denk gelebilir ve bu trendi kullanabilirsiniz. bin yüz doksan bin iki yüz arasında sıkışan bir altında özellikle, e, Binary'de, ikili opsiyonda, C F M Trader'da çok iyi paralar kazanabilirsiniz değerli yatırımcılar. Bunu değerlendirmenizi öneriyorum. Yukarı yönlü hareketin devamı gelirse bin iki yüz yirmi ve bin iki yüz otuz dirençler olacak altında. Destekler bin yüz doksan bin yüz seksen, dirençler bin iki yüz yirmi bin iki yüz otuz olarak not alınsın. Brent petrole baktığımızda, e, biliyorsunuz, e, doların değer kaybının etkisiyle yükselmişti Brent petrol fiyatları. Çünkü şu anda çok fazla destekleyen veya karşı gelecek, e, açıklama veya bilgi ge-, akışı yok petrolle alakalı. A B D stok verilerinin talepte gerilemeye işaret etmesinin ardından hızla geriledi ve, e, Amerika'nın stoklarıyla alakalı bir hareket sadece yaşandı. Sabah saatlerinde elli beş kırk bir dolar seviyesinde işlem görüyordu petrol. Gün sonuna baktığımızda destek ve direnç seviyeleri geçerliliğini koruyor. elli altı dolar seviyesi altında kalıcılık satış baskısının devamını destekleyebilir. Destek elli dört altmış, elli dört dirençler elli altı yetmiş, elli yedi yirmi, e, ve elli sekiz değerli yatırımcılar. Dolar T L'ye baktığımızda e, parite dün biraz rahatladı Türk lirası tarafında ve aşağı yönlü hareketine devam etti. on dört periyottaki üstel hareketli ortalama altında kalıcının sürmesi halinde üç yetmiş beş ile yüzde elli Fibonacci düzeltme seviyesine denk gelen üç yetmiş iki seksen desteklerini test etmeye hazırlanıyor. Eğer hareketli ortalamaya denk gelen üç seksen seviyesi, e, güçlü direnç konumunda bu seviyeye kırılamaz ve buradan tekrar alıcılar devreye girerse bu seviyenin aşılmasıyla birlikte üç seksen üç, üç seksen beş tıpkı dünkünün aynısı, e, dirençler gündeme gelebilir. yüzde altmış bir sekiz Fibonacci düzeltme, e, e, seviyesine denk gelen üç yetmiş sekiz seviyesi kısa vadede önemlidir değerli yatırımcılar. Destekler üç yetmiş beş, üç yetmiş iki seksen, dirençler üç seksen, üç seksen üç. Euro T L'ye de bakalım. Ee, Euro'da yaşanan, e, değer artışıyla birlikte tabii ki etkilendi parite. on dört, e, periyotluk üstel hareketli ortalamaya denk gelen dört sıfır yetmiş dokuz seviyesinden işlem gördü. Yukarı yönlü, e, yön devamında Euro T L dört sıfır doksan ile yüzde yetmiş sekiz sıfır altı Fibonacci düzeltme seviyesine denk gelen dört yüz altı dirençlerini test edebilir. Aşağı yönlü hareketlerde ise dört sıfır elli ve dört seviyeleri önemli destek olarak, e, kendini muhafaza ediyorlar. Destekler dediğimiz gibi dört sıfır elli dört ve dirençler dört sıfır doksan ve dört yüz altı değerli yatırımcılar.
Bugün baktığımız zaman piyasalardaki hareketler yine e, aynen dünküne benzer vaziyette devam edecek değerli yatırımcılar. E, ve e, önemli e, veri akışı arasından sıyrılabilecek Avustralya'dan ve Yeni Zelanda'dan gece yarısı gelen verilerden mada Euro verisi vardı. Almanya'dan satın alma müdürler endeksi yani P M I beklentinin çok çok az altında geldi. elli altı nokta beş beklenirken elli altı nokta dört geldi. Bu da Euro'yu yıpratmaya yetmez. Ee, İspanya'dan gelen imalat satın alma müdürler endeksi de çok çok önemli olmasa da elli beş beklenirken elli beş nokta altı ile e, iyi geldi. İngiltere'den sabah saatlerinde gelen veriler biraz olumsuzdu ama onlar da çok çok az farklarla olumsuzdu değerli yatırımcılar. Bundan mada imalat satın alma müdürleri endeksinde P M I'da Ocak ayı için İngiltere'den gelen veri bekleneni karşıladı. elli beş nokta dokuz beklenirken elli beş nokta dokuz olarak geldi. Öğleden sonra A D P tarım dışı istihdam değişikliği var Amerika'dan ve beklenti yüz altmış beş bin değerli, e, yatırımcılar. Bundan önceki sonuç yüz elli üç bindi. E, A D P tarım dışı istihdam verisi biliyorsunuz istihdam verisinin öncü verisi olarak kabul edildiğinden dolayı çok önemli bir referanstır ve, e, piyasaları çok etkiler. Dördü çeyrek geçe lütfen bu veriyi iyi takip ediniz ve buna göre işlem açmayı deneyiniz. Özellikle ikili opsiyonu, e, burada test edebilirsiniz. E, Turbo'da çok önemli avantajlar sağlayabilirsiniz. A D P tarım dışı istihdam değişikliği ile alakalı gelen, e, rakamlardan sonra değerli yatırımcılar. on yedi otuzda Kanada'dan, e, yine imalat satın alma müdürleri endeksi P M I gelecek. Çok çok önemli değilse de yine, e, ekranda görüldüğü gibi, e, hareket yapabilir. Dolar Kanada dolarında değerli yatırımcılar çok çok önemli değilse de bize para kazanacak kadar önemli. O nedenle takip ediyoruz. Amerika'dan on yedi kırk beş, on sekiz, on sekizde, e, yaklaşık, e, üç dört tane daha veri var. Bunları sırasıyla, e, saymak gerekirse üretim satın alma müdürleri endeksi dedik on yedi kırk beş, inşaat harcamaları on sekiz, tedarik yönetim enstitüsü imalat istihdamı on sekiz, e, I S M imalat satın alma müdürleri endeksi P M I on sekiz, Amerika'dan beklenti elli beş değerli yatırımcılar. Yine, e, ham petrol stokları on sekiz otuzda gelecek ve beklenti yüksek, yani petrol stoklarının artması yönünde değerli yatırımcılar. Eğer petrol stokları beklendiği gibi ve hatta daha da yüksek gelirse petrol fiyatlarına çok büyük baskı oluşturacaktır. Yine on sekiz otuzda bu gelecek verilerle petrolde, e, biraz para kazanabiliriz. Bakın, e, genelde ham petrol verisini uzun vadeli işleyenler zarar ediyorlar ve diyorlar ki genelde hocam işte veri iyi geldi ama petrol artmadı düştü veya veri kötü geldi petrol düşmedi arttı. Şimdi bunlar öyle değil. Eğer, e, kısa mesafeli yani scalping yapabilir biliyorsanız yapın ama yapamıyorsanız emtiadır, biraz sıkı-, sakıncalı olabilir.
Scalping yapamıyorsanız lütfen kendinizi e, binary'de deneyin, test edin. Önce ufak miktarlarla göreceksiniz ki başarılı oluyorsanız e, büyük miktarlarla çok daha rahat para kazanma olanağı kazanabilirsiniz. Çünkü e, bu tarz verilerde e, birkaç dakika içerisinde iyi bir para yapıp çekilmek en iyisidir değerli yatırımcılar. Özellikle emtialarla alakalı olan verilerde bunu buradan e, kendi deneyimim olarak sizlere aktarmış olalım. Evet, e, devam ediyoruz. E, yine Cushing, Oklahoma ham petrol stokları gelecek ki aynı saatlere denk geliyor. Yarım saat sonrasında çok fazla etkili olmaz artık e, büyük ham petrol verisinden sonra ve ardından e, komitenin açıklaması gelecek. Hangi komitenin? F E D, yani Federal Açık Piyasa Komitesi F O M C'nin açıklaması gelecek gece saat onda. Yine hedef e, oran açıklanacak. sıfır nokta yetmiş beş yüzde olarak e, bekleniyor. Beklenenin dışında bir şey ben de beklemiyorum. E, Federal fon hedef oranı yüzde sıfır nokta yetmiş beş olarak açıklanırsa zaten çok fazla da bir etki yapmaz o saatlerden sonra değerli yatırımcılar. Evet, dediğimiz gibi bugün e, çok çok önemli veriler olmasa da ve olan verilerin kendi önemi yeterli para kazanmaya e, bize yeterlidir. Ve e, o nedenle sıkı takip ve kısa vadeli, mini vadeli işlemler bizim bugünkü yönümüz olsun. Özellikle e, söylüyorum, bugün e, çok çok kısa vadeli işlemler ya da Forex'te scalpingler bizim e, stratejimizi belirlemeli. Fed ekonomik görünümü değerlendirirken faiz oranı sabit bırakabilir e, diye bir beklenti var. T İ M ihracat Ocak'ta yüzde on beş arttı. İstanbul'da perakende fiyatlar Ocak'ta yüzde bir nokta altmış beş arttı. Merkezin fonlama maliyeti Mayıs iki bin on ikiden bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Değerli yatırımcılar, küresel piyasalar, hisseler yukarı dönerken dolar Fed öncesi sakinliğini koruyor. Gelişen ülke ve borsaları e, yükseldi. Gelişen ülke para ve borsaları daha doğrusu yükseldi. Kusura bakmayın, arada bir böyle e, cümleler karışıyor. Türkiye imalat P M I Ocak'ta kırk sekiz nokta yediye yükseldi. Dolar önemli paralar karşısında yükselmeye başladı ve Bloomberg H T tüketici güveni Ocak'ta düşüşünü sürdürdü. Baktığımız zaman çok çok önemli haberlerin sonuna geliyoruz. Son haberde Nomura merkezin dinamik çerçevesi yatırımcı endişelerini arttırabilir demiş değerli yatırımcılar Japonya'dan. Ve baktığınız zaman gerçekten de çok hareketli, çok güzel bir piyasa var. Ve bu piyasanın e, kıymetini bilip biraz paraya çevirmemiz, kâra, kazanca çevirmemiz için dikkat etmemiz yeterli olacak. Konularla alakalı herhangi bir isteğiniz, sorunuz olursa lütfen çekinmeyin. Bu arada size e, WhatsApp'la ilgili e, geldi efendim iznimiz en sonunda. WhatsApp sinyallerine kayıt için d r sonerkaya et yandex nokta com'a mail atmanız e, yeterli. Bu mailde isim, soyad, telefon ve mail e, zaten attığınız için bizde olmuş olacak. Bu bilgileri göndermiş oluyorsunuz.
Ve bu bilgiler e, bizler tarafından kayıt altında saklanacak, hiç kimseyle paylaşılmayacak. Sadece ve sadece WhatsApp sinyalleriyle alakalı kullanılacak. WhatsApp sinyallerinde e, herhangi bir ücret alınmayacak iki hafta boyunca. E, bizimle çalışan yatırımcılardan hiç almayacağız. E, iki hafta değil, e, ömür boyu almayacağız. Çalıştığımız boy-, e, dönem boyunca almayacağız. Ancak e, iki hafta sonra bizimle çalışmayı başka kurumda tercih edenlerden de tabii ki bu emeklerin karşılığında e, belirli ödenekler alınacaktır. WhatsApp sinyalleriyle ilgili eğer ilgilenen varsa buradan bize yazabilir. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar efendim.